Sevgili dostlarım, kıymetli müşterilerim, yeni bir günden, yeni fırsatlardan hepinize selamlar, sevgiler. Küresel olarak yaşanan Covid-19 salgını sürecinde evde kal çağrıları, yasaklar ve zaman kısıtlamaları ile birlikte insanların yaşam tarzları değişti. Pandemi sürecinde birçok insan gayrimenkul değişikliğine gitti. Apartman daireleri satılıp bahçeli evler, köy evleri, orman kenarında evler, villalara ilgi arttı. İşte tam da bu zamanda Saros'un incisi Erikli'de karşımıza bir fırsat çıktı. Özbingöl şirketi tarafından yapılan 4 mevsim yaşam evlerinin temeli atılıyor. Bu elit projede sınırlı sayıda kalan daireler için %50'si peşin, daire sizin. Geri kalan miktarı anahtar teslimine kadar olan sürede bütçenize uygun ödeme koşulları ile siz belirleyin. Böyle bir fırsat her zaman karşınıza çıkmaz. Bu fırsatı size Aydoğan Ersöz'den başkası sunmaz. İletişim için 0542 717 12 12.